Amerika Birleşik Devletleri. Ekonomik güç, inovasyon ve küresel etkiyle eş anlamlı bir isim. Peki bu süper gücün kalıcı başarısının sırrı nedir? Birçok faktör etkili olsa da biri öne çıkıyor: ticaret. Mütevazı başlangıcından, bir grup koloniden, bugünkü küresel ekonomik güç merkezine kadar ABD sürekli olarak ticareti büyüme, güç ve refah için bir araç olarak kullandı. Bu video, Amerikan ticaretinin büyüleyici tarihini inceleyerek, ulusu bugünkü konumuna getiren önemli kilometre taşlarını ve zaferleri keşfedecek. Ticaretin Amerikan kimliğini nasıl şekillendirdiğini, sanayi ve teknoloji devrimlerini nasıl körüklediğini ve nihayetinde ABD'yi dünya sahnesinde baskın bir güç olarak nasıl konumlandırdığını inceleyeceğiz. Sadece tarihsel bir anlatıdan daha fazlası olan bu video, ticaretin Amerikan toplumu, siyaseti ve dış politikası üzerindeki etkisini analiz edecek. Ticaret ve ulusal güç arasındaki karmaşık ilişkiyi anlayarak, dünyamızı şekillendiren güçler hakkında değerli bilgiler edinebilir ve 21. yüzyılda Amerikan ticaretini bekleyen zorlukları ve fırsatları öngörebiliriz. Bu, Amerika'nın nasıl ticari bir dev haline geldiğinin hikayesi. Amerika'nın ticari başarısının tohumları, ulusun bağımsızlığından çok önce atıldı. Başlangıçtan itibaren, Amerikan kolonileri kaynak çıkarma ve ticarete odaklanılarak kuruldu. Geniş ormanlar kereste, verimli topraklar tütün ve pamuk gibi ürünler sağladı ve bol doğal kaynaklar ilk sanayileri besledi. İngiliz ticaret sistemi birçok yönden kısıtlayıcı olmasına rağmen canlı bir transatlantik ticaretin gelişmesini sağladı. Amerikan ham maddeleri Avrupa'ya aktı, üretilen malların satın alınmasını finanse etti ve karmaşık bir ekonomik karşılıklı bağımlılık ağı oluşturdu. Uluslararası pazarlara erken dönemde maruz kalma, girişimcilik ruhunu ve ticari fırsatları belirleme ve değerlendirme becerisini aşıladı. Ancak koloniler olgunlaştıkça daha fazla ekonomik özerklik arzuları da arttı. İngiliz Krallığı tarafından kendi çıkarlarını korumak için getirilen kısıtlamalar, Amerikalı tüccarların ve girişimcilerin hırslarına giderek daha fazla ters düştü. Gelişen bir ulusal kimlik duygusu ve kendi kaderini tayin etme arzusuyla beslenen bu gerilim, sonunda Amerikan devrimine yol açtı. Bağımsızlık mücadelesi, birçok yönden ekonomik özgürlük mücadelesiydi. Ticaret sisteminin kısıtlamalarından kurtulan yeni kurulan Amerika Birleşik Devletleri, uluslararası ticaret dünyasında kendi yolunu çizmeye hazırdı. Amerika'nın dikkat çekici yükselişi için sahne hazırlanmıştı.
19. yüzyıl, Amerika Birleşik Devletleri'nin tarımsal bir ulustan endüstriyel bir güç merkezine dramatik dönüşümüne tanık oldu. Bu dönüşümün merkezinde, teknolojik inovasyonun benimsenmesi ve ticaret ağlarının genişlemesi yer aldı. Çırçır makinesinin icadı, güney tarımında devrim yaratarak pamuk üretimini büyük ölçüde artırdı ve kuzeydeki tekstil üretimi talebini körükledi. Aynı zamanda demir yollarının gelişimi, ham maddeleri fabrikalara ve bitmiş ürünleri tüketicilere benzeri görülmemiş bir verimlilikle bağlayan entegre bir ulusal pazar yarattı. Ticaret bu süreçte çok önemli bir rol oynadı. Amerikan pamuğu, İngiltere'nin ve diğer ülkelerin aç fabrikalarını besleyen küresel bir meta haline geldi. Buna karşılık, bu ihracatlardan elde edilen karlar, Amerikan sanayi büyümesini daha da körükleyen makine, alet ve diğer üretilmiş malların satın alınmasını finanse etti. Bu inovasyon, üretim ve ticaret döngüsü, ABD ekonomisini şaşırtıcı bir hızla ileriye taşıdı. 20. yüzyılın başlarında, ulus kendisini küresel sahnede lider bir rol oynamaya hazır, büyük bir endüstriyel güç olarak sağlam bir şekilde konumlandırmıştı. Birinci Dünya Savaşı'na kadar geçen 10 yıllar, Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel ticarette önemli bir oyuncu olarak ortaya çıktığını gördü. Yerel başarılarla desteklenen Amerikan şirketleri, yeni pazarlar ve fırsatlar için giderek sınırlarının ötesine baktılar. Amerikan deniz gücünün genişlemesi, deniz yollarını güvence altına alarak ve yurt dışındaki Amerikan ticari çıkarlarını koruyarak bu dışa açılımı kolaylaştırdı. Kıtalara yayılan operasyonlara sahip çok uluslu şirketlerin yükselişi, ABD'yi küresel ekonomiye daha da entegre etti. Bu dönem aynı zamanda ABD hükümetinin diplomasi ve stratejik anlaşmalar yoluyla Amerikan ticaret çıkarlarını desteklemede daha aktif bir rol üstlendiğini gördü. Gümrük tarifelerini ve diğer ticaret engellerini azaltmak için tasarlanmış karşılıklılık anlaşmaları, kilit ortaklarla müzakere edildi. Amerikan ticaretinin genişlemesi eleştirmensiz değildi. İşçi sömürüsü, çevresel bozulma ve ekonomik emperyalizm potansiyeli konusundaki endişeler, serbest ticaret politikalarına muhalefeti körükledi. Bununla birlikte, ABD, İkinci Dünya Savaşı sonrası hakimiyetinin sahnesini hazırlayarak ticari erişimini genişletmeye kararlı kaldı.